Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün My Clothes ünitemizin üçüncü bölümüne geçiyoruz. Bu üniteyi artık bitiriyoruz sizinle birlikte. Let's start. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Herkes buradayken ve kimse kaçmadan hemen ödevinizi vermek istiyorum arkadaşlar. Zoru Bankası Tüm Dersler kitabınızdan bugün ödeviniz var. Zoru seven arkadaşlarımız için hemen gelsin. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz My Clothes ünitemizi artık bu şekilde bitirmiş oluyoruz sizinle birlikte. Buralar size ait arkadaşlar. üç yüz, üç yüz bir ve sonra iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz tersten gittik ama My Clothes ünitenizi buradan bitirebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kimler burada? Burada olan arkadaşlarımız bir hello yazsınlar sohbet alanına. Chat'te herkesin hello yazdığını görmek istiyorum. Evet, bakalım kimler burada, isimlerinizi okuyalım. Furkan Mutlu burada. Süpersiniz. Hello yazmışsınız hepiniz. Halit burada. Hoş geldin Halit. Sıla burada. İbrahim Kalay burada. Büşra burada. Asude Fatma da burada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hello yazmışsınız. Hepinize hello. Tekrardan hello everybody diyoruz. Peki arkadaşlar, bugün sizinle birlikte neler öğreneceğiz? Hemen bakalım. What are we going to learn? Describing the weather. Yani hava durumunu tanımlamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Aslında biz bunları öğrenmiştik ama genel tekrarını yapıyoruz ve bitiriyoruz ünitemizi. Making simple requests. Bunu da öğrenmiştik. Basit isteklerde bulunurken, birinden bir şey isterken hangi cümlelerde kuruyorduk cümlemizi, hangi kalıplarla, onları öğrenmiştik. Tekrar edeceğiz. Naming the seasons of the year. Evet, yılın mevsimlerinin İngilizcelerini öğrenmiştik siz de, değil mi arkadaşlar? Hepinizin hatırladığını biliyorum. Bunları tekrar edeceğiz ve tabii ki de bol bol alıştırma çözeceğiz. Practices arkadaşlar. Alıştırmalarla birlikte ünitemizi harika bir şekilde kapatacağız. Devam edelim. Evet, gelsin kelime challenge'ımız, vocabulary exercise var karşımızda arkadaşlar. Burada ne var? Bir ip var değil mi? Ve kıyafetler var üstünde. Yıkanmışlar hepsi, mis gibiler arkadaşlar. Şimdi ben burada bunların İngilizcelerini yazacağım bu ipte serili kıyafetlerin. Size de hemen bir kıyafet bırakmak istiyorum. O zaman şu düşen e, kıyafet de sizin olsun arkadaşlar. Bunu da size bıraktım. O zaman kelime challenge'ımız başlasın. Burada ne var? Elbise var değil mi? Elbisenin İngilizcesi nedir peki? Hatırlıyoruz değil mi? Dress, elbise demek. Kızlar, hatırlıyoruz değil mi bunu? Evet, hepinizden cevap bekliyorum. Burada ne var arkadaşlar? Eldiven var. Peki eldivenin İngilizcesi nedir? Gloves, eldiven demekti değil mi? Hatırlıyoruz bunu da. Burada ne var? Bir şapka var. Yazın onu sıklıkla kullanırız. Şapkanın İngilizcesi hat. Tabii biraz topa benziyor ama biz ona şapka diyelim arkadaşlar. Olur mu? Şapka diye görüyoruz. Burada ne var? Kot pantolon var arkadaşlar. Kot pantolonun İngilizcesine sıklıkla duyuyoruz zaten. Jeans. Jeans, kot pantolon demek. Burada ise evet ne var arkadaşlar? Etek var değil mi? Eteğin İngilizcesi ne? Skirt. Hemen hatırladık ve yazdık.
Evet, acaba bu kelimeyi kimler bildi? Burada short var değil mi arkadaşlar? İngilizcesi nedir? Nursel Tunç bilmiş, Faruk Edis bilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Evet, başka kimler bilmiş? Fatma Demirel de bilmiş, Ertuğ da bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Short var burada. Evet, hemen yazalım. Hatta shorts diyelim buradan sizinle birlikte. Short ne demek? Short demek arkadaşlar. Peki burada ne var? Çorap görüyorum arkadaşlar. Çorabın İngilizcesi ne? Socks. Şöyle küçük bir şekilde hatırlayalım. Burada ne var? Bir mont görüyorum arkadaşlar. Montun İngilizcesi neydi peki? Hemen yazalım. Coat. Coat, mont demek arkadaşlar ya da kaban olarak da söyleyebilirsiniz. Burada ne var? Pantolon var. Trousers, pantolon demek. Kot pantolondan farklı değil mi bu? O yüzden buna trousers diyoruz. Burada ne var arkadaşlar? T-shirt görüyorum. Zaten okunuşu da Türkçedekine çok benziyor. Sadece yazılışı farklı. T-shirt diye yazıyor İngilizler. Evet, burada kıyafetlerimize çalıştık arkadaşlar. İpteki kıyafetlerimizin hepsinin İngilizcesini yazdık. Devam edelim. Yine bir alıştırmamız var. Burada ne yapıyoruz? Let's match. Hadi eşleştirelim. Siz de benimle birlikte bulduğunuz kelime ve görselleri aklınızdan eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. It is windy ne demek arkadaşlar? Hava rüzgarlı demek değil mi? Peki hangi görselimizde var? İşte burada. It is here. O zaman onu hemen eşleştirelim. It is windy, hava rüzgarlı demek. It is rainy ne demek? Rainy yağmurluydu değil mi? It is rainy dersek eğer hava yağmurlu demiş oluyoruz arkadaşlar. Hangi görselimizde var? İşte burada yağmur yağıyor. It is cloudy ne demek? Cloudy bulutlu demek ama cümle halinde it is cloudy dersek de hava bulutlu demiş oluyoruz. Hangi görselimizde var? İşte burada. O zaman bu da buraya gitsin. It is snowy ne demek? Snowy karlı demek değil mi? Ama it is snowy dersek hava karlı demiş oluyoruz. Hangi görselimizde var? İşte burada kar yağıyor arkadaşlar. Hemen okumuz gitsin. It is sunny kaldı. Hava güneşli. En sevdiğimiz havalardan biridir. Peki o zaman ne yazıyoruz? Buradan da bunu hemen eşleştiriyoruz arkadaşlar. Benimle birlikte eşleştiren arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Devam edelim. Evet, karşımızda ne var arkadaşlar? Seasons and months, yani mevsimler ve aylar var. Biz bunları, yani buradaki ayları mevsimlere göre yazdık arkadaşlar. Kışın hangi aylar var? Spring, ilkbaharda hangi aylar var? Summer, yani yazın hangi aylar var? Fall, autumn, sonbaharda hangi aylar var? Bunları yazacağız arkadaşlar sizle birlikte. Ben buradan bu üçünü doldururken size de buradan hangisini vereyim? Buradaki ayları istiyorum arkadaşlar sizden. Hemen başlasın kelime challenge'ımız. Winter, kış demek değil mi? Peki kışın biz ayları nasıl söyleriz İngilizce'de? December var burada. December ne demek? Aralık demek. O zaman Ocak gelsin sonra January. January yazdık arkadaşlar. Ocak demek değil mi? Peki February neydi? Şubat.
Bunu da yazalım hemen. February. Yani kışın aylarını bitirdik biz. Şimdi spring, ilkbahara geçiyoruz. Çiçekler açmış. Bakın çok güzel bir resmimiz var burada. March'la başladık. March ne demek? Türkçe'ye de çok benziyor değil mi? Mart. Aklınızda böyle tutabilirsiniz. O zaman devam edelim. April. Yani şu anda biz April, Nisan ayındayız değil mi arkadaşlar? Buraya Nisan'ı da yazdık. İlkbahardayız. Devam ediyoruz. Başka hangi ayı yazıyoruz buraya? May. Bakın bu da Türkçedekine çok benziyor. May, Mayıs demek aklınıza hemen gelebilir. İlkbahar aylarını da bitirdik. March, April, May dedik. Peki summer, yaza geçtik arkadaşlar. Yaz gelsin artık değil mi? Hepimiz yazın gelmesini bekliyoruz heyecanla. June ne demek arkadaşlar? June, Haziran. Peki Temmuz ne demek? July. Onu da yazalım. Ağustos'ta da yazalım arkadaşlar. August. Bunu da yazdık ve yaz aylarını da bitirdik. Summer yaz demek. June, July, August. Geldik sizin aylarınıza bakalım kimler ikisini de yazdı arkadaşlar. Bekliyorum hemen cevaplarınızı. Evet, geldi mi acaba? Gelmiş bile, süpersin. Yaren Beytaş'tan gelmiş. Tebrikler Yaren, harikasın. Başka kim bilmiş? Bilge bilmiş, Bilal, Kübra bilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Harikasınız. Başka kimlerden gelmiş bakıyorum. Büşra'dan da gelmiş. Süper. Ayları o zaman hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Hemen yazalım buraya. September ne demek? Eylül. Ekim ne demek peki? October. Bunu da yazalım. November ne o zaman arkadaşlar? Kasım. Üçünü de yazdık arkadaşlar. Bunlar ne? Sonbahardaki aylarımız bizim değil mi? September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım demek. Bu şekilde hem aylara çalıştık hem de mevsimleri hatırlamış olduk. Size de teşekkür ediyorum katıldığınız için. Evet, şimdi de sorularımız var. Cümlelerimizi bir hatırlayalım arkadaşlar. Tonguç burada ne sormuş acaba? Tongül de bir soru sormuş. Acaba ikisinin sorusu da aynı kapıya mı çıkıyor bakalım. What is the weather like today? Bugün hava nasıl? Tongül de sorsun. How is the weather like today? Bugün hava nasıl? Aa, o zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ikisiyle de birlikte hava durumunu sorabiliyoruz değil mi? İki soru kalıbımızda da bunu unutmuyoruz. Peki Tankut da gayet güzel havanın tadını çıkarıyor. Misler gibi hava nasıl o zaman arkadaşlar? Bakın burada güneş var. It is sunny diyecek bize değil mi? Yani hava güneşli dedi bize Tankut'ta. O zaman ne yapıyoruz? İkisiyle de hava durumunu sorduğumuzu unutmuyoruz. Cevabımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi de bazı isteklerde bulunacaktık değil mi? Yani birilerinden bir şeyler isteyecektik. Ödünç alabilir miyiz, bunu alabilir miyiz gibisinden. Can I ile başlıyoruz arkadaşlar burada sorumuza. Can I borrow your umbrella? Borrow kelimemiz ne demek? Bilelim ilk önce. Ödünç almak demek değil mi arkadaşlar? Ne demiş olduk o zaman burada? Şemsiyeni ödünç alabilir miyim al, demiş oldu bize Tonguç. Peki burada bir olumlu cevap var. Bir de sorry, bu olumsuz olan. Hatta bunu karalayalım peki. Burada olumsuz cevabımız, burada da olumlu cevabımız var arkadaşlar. Hemen bakalım. Sorry, üzgünüm diyor değil mi? It is broken. Evet, broken yazalım çünkü şemsiyesi kırık değil mi? Üzgünüm, o kırık diyor arkadaşlar. Yani veremedi değil mi Tonguç'a şemsiyesini? Peki bakalım Tankut verebiliyor mu? Sure demiş. Ne demek sure arkadaşlar?
Elbette demek değil mi? Elbette deyip arkadaşına şemsiyesini uzatıyor. Ödünç veriyor ona. Bu şekilde bir diyalog siz de kurabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, burada da resimlerimize bakıp doğru cevapları yazacağız sizinle birlikte. Look at the pictures and fill in the blanks. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Resimlere bakıp doğru cevapları yazacağız sizle birlikte. Ben burada biri yaparken sizden de üçü bekliyorum arkadaşlar, mutlaka cevaplarınızı. Burada ne yapmamız gerekiyor? Kıyafetlere bakıp aslında hem buradan e, hava durumlarını tahmin edip buraya hava durumlarını yazacağız. Buraya da buradaki gördüğünüz kıyafetlerin İngilizcelerini yazacağız. Let's start. Hadi başlayalım. It is blank, wear your evet. Bakın burada etek var arkadaşlar. O zaman hava sıcaktır değil mi onu giyiyorsak? Ne yazalım buraya? It is sunny. Yani hava güneşli. Wear your skirt. Eteğini giy desin arkadaşımız bize. Eteğini giy. Peki. İkiye bakalım hemen. It is. Burada bir boşluğumuz var. Wear your boots. Burada botlar var değil mi? O zaman hava karlıdır. Buraya biz bir botun İngilizcesini yazalım. Wear your boots. Botlarını giy. O zaman buraya ne yazıyoruz? It is sunny. Snowy. Sorry. Hava karlı, botlarını giy demiş olduk arkadaşlar. Evet, üçe geldik. Sizden bekliyorum cevapları. Burada ne var arkadaşlar? Bir kot pantolonumuz var. Bakalım kimler bilecek doğru cevapları. Hemen Hatice Kübra bilmiş. Tebrikler Hatice. Yılmaz Kocaeli bilmiş. Tebrikler Yılmaz. Buradan başka kimler bilmiş? Blackpink Queens bilmiş. Blackpink Queens isimli arkadaşımız bilmiş. Evet, çok seviyorsunuz değil mi o grubu? Başka kimler bilmiş? Hatice Kübra Öztürk de bilmiş. Tebrikler Hatice. Evet arkadaşlar, buraya ne yazıyoruz? Windy yazabiliriz değil mi? Hava rüzgarlı diyelim. Buradan da hemen pantolonumuzu yazalım. Wear your jeans. Yani kot pantolonunu giy diye bir öneride bulunduk. Peki buraya bakalım hemen. Wear your neyi giy diyeceğiz arkadaşlar? T-shirt. Yazalım ilk önce t-shirt. Tişörtünü giy. Hava nasıl? Çok sıcak olsun arkadaşlar. Çok terliyoruz. O zaman it is hot diyelim değil mi? Buradan o temperature yani hava durumumuz aklımıza gelsin buradan. Peki it is hot. Hava çok sıcak. Tişörtünü giy demiş olduk. Süpersiniz. Yardımlar için teşekkürler. Buraya bakalım hemen. What season is it diye bir sorumuz var arkadaşlar. What is the weather like diye bir sorumuz var. What do you wear your diye bir sorumuz var. Peki buradan soruları cevaplayacağız. Bunu da size bıraktım. Cevaplar gelsin. What season is it ne demek arkadaşlar? Hangi mevsimdeyiz? Yani hangi mevsim şu anda? Bakalım görselimize. Hmm, sanırım yazdayız değil mi görsele bakarsak? Çok güzel bir kumsal görselimiz var. Güneş de tepede. O zaman ne yazıyoruz buraya? It is summer. Yazı söyledik arkadaşlar. Peki what is the weather like? Hava nasıl diyoruz? Bakın Tonguç burada pişmiş terlemekten terleri akıyor değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyeceğiz buraya? Tabii ki de hot diyoruz. Yani hava çok sıcak diyecek bize Tonguç. Evet, it is hot. Hava çok sıcak demiş olduk. Buraya bakalım hemen. What do you wear? Ne giyersin? Buradaki kıyafeti bakalım kimler bilmiş. Çok kolay çerez bir soruyu size bıraktım. Gelsin cevaplar.
Evet, bekliyorum şu anda cevabı. Ecrin Melek Gürel bilmiş. Süpersin Ecrin. Başka kimler bilmiş hemen bakıyorum. Buraya hava durumu yazmayalım değil mi arkadaşlar? Burada kıyafeti yazacağız. Elif Nur Çevik bilmiş. İlhami Akgün de bilmiş. Tebrik ediyorum hepinizi. Tabii ki de buraya ne yazıyoruz? T-shirt. Baktım ben de doğru yazdınız mı acaba diye. Hepiniz doğru yazmışsınız İngilizcesini, tebrik ediyorum. I wear a t-shirt diyelim hatta. Yani bir tişört giyerim diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Süpersiniz. Devam edelim. Evet, geldik sorularımıza. Ne yapıyoruz burada? Tabii ki de bilen arkadaşlarımızın isimlerini yazıyorum ve benden yıldızları kapacaklar. Bakalım kimler o şanslı kişiler? Look at the picture and choose the correct option. Ne yapıyoruz? Resme bakıp doğru cevabı seçeceğiz. Tonguç burada yüzüyor değil mi arkadaşlar? Havaya bakalım. Hava nasıl acaba? Ve hangi mevsim olabilir acaba? Winter diyenler winter yazsın. Fall diyenler fall. Spring diyenler spring. Summer diyenler summer. Gelsin cevaplar, bakalım kimler bilecek. Çok güzel bir güneş simgesi görüyorum orada. Başka kimler bilecek bakalım. Tişörtü bilenler var. Tebrikler arkadaşlar. Harikasınız. Bir önceki soruyu bildiniz. Bakalım bunda kimler bilip isimini buraya yazdıracak bize yıldızlı bir şekilde. Evet, geldi mi cevaplar? Bakıyorum şu anda. Halit Yapıcı'dan gelmiş. Tebrikler Halit. Hemen adını yazdım buraya senin. Well done Halit. Benden bir yıldızı kaptım bile. Süpersin. Evet. Zilan Aydın bilmiş. Tebrikler Zilan. Salih Kızılkaya da bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum. Gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor arkadaşlar. Yani biz burada bir mevsim yazacağız değil mi? Bakalım winter kış diyebilir miyiz? Hayır. Gayet güneşli hava. Fall. Sonbahar diyemeyiz. Spring ilkbahar. Bunu da diyemeyiz arkadaşlar. Çok sıcak sanırım. O zaman biz yaz ayında olduğumuzu söyleyebiliriz değil mi? Doğru cevabımız D şıkkı summer olacaktı. Summer diyen arkadaşlarımız kendilerini alkışlasınlar bakalım. Ve gelelim diğer yıldız, yıldızlı sorumuza. Ne yapıyoruz? Complete the dialogue with the correct option. Buradaki diyalogumuzu doğru bir ifadeyle tamamlayacağız. Bakalım sizden doğru cevaplar gelecek mi? Rainy diyenler rainy yazsınlar resme bakan. Cevabı buldu bile şu anda. Hot diyenler hot, windy diyenler windy, snowy diyenler de snowy yazsınlar. Cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Burada hava nasıl acaba? What is the weather like? Hava nasıl diyor Tongül burada Tonguç'a. Bakalım çok güzel bir resmimiz var. Evet, Muhammed Arslan'dan geldi cevap. Muhammed süpersin. Hemen adını yazıyorum senin buraya. Well done Muhammed. Benden bir yıldızı kapacaksın hemen. Tebrik ediyorum seni. Başka kimler bilmiş? Bakıyorum hemen doğru cevaba. Yasemin Platin bilmiş. Tebrikler Yasemin. Afra bilmiş. Tebrikler Afra. Zeynep Köle Gözde bilmiş. Aslı Berra da bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Süpersiniz. Rainy diyebilir miyiz? Hava yağmurlu. Hayır. Bakın burada kar yağıyor. Bu gitti. It is hot diyebilir miyiz? Yani sıcak diyebilir miyiz arkadaşlar? Hayır. It is windy. Rüzgarlı da diyemeyiz. It is snowy diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Hava karlı değil mi arkadaşlar burada? Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Snowy diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Gelelim diğer yıldızlı sorumuza. Bakalım bunu kimler bilecek arkadaşlar. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçelim bakalım birlikte. The weather is sunny today. I wear my blank. Evet. Bu cümleyi okuyoruz, ilk cümleyi. Buradaki cevabı bulmamız için burayı çok iyi anlamamız lazım arkadaşlar. Bir de resme bakarsanız zaten cevabı buldunuz bile. Hat diyen arkadaşlar hat yazsın. Boots diyenler boots. Shoes diyenler shoes. Coat diyen arkadaşlarımız da coat yazsın. Doğru cevabı sizden bekliyorum. Bakalım kimler bilecek bu çerez sorumuzu. Gelsin cevaplar. Snowy'yi bilenler var. Süpersiniz arkadaşlar. Ama burada doğru cevabımız nedir? Gelmiş bile, çok hızlısınız. Hemen yazıyorum isminizi. Yağmur Dündar'dan gelmiş. Tebrikler Yağmur. Hemen adını yazdım buraya senin. Well done. Yağmur Dündar. Bakalım başka kimler bilmiş Yağmur. Tebrikler, benden bir yıldızı kaptım bile. Evet. Bakıyorum hemen Fatih Sümer de bilmiş. Berra Nehir Temas da bilmiş. Tebrikler Berra Nehir Temas. Tebrik ediyorum seni. Boris de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. The weather is sunny today. Bugün hava güneşli. I wear my, yani neyi giyerim, neyi takarım diyor arkadaşlar. Hat, şapkamı takarım diyebilir değil mi? Boots diyemez botlara, shoes ayakkabı da diyemez. Coat zaten mont demek, bu zaten gitti. Doğru cevabımız resme bakınca zaten çıkıyordu. I wear my hat diyoruz arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Süpersiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte neler öğrendik? Öncelikle katılımınız muhteşemdi. Hemen bakalım. Describing the weather, yani hava durumunu tanımlamayı öğrendik. Making simple requests, burada da basit isteklerde bulunmayı öğrendik arkadaşlar. Naming the seasons of the year, burada da yılın mevsimlerini öğrendik sizlerle birlikte. Sonra ne yaptık? Tabii ki de practices, alıştırmalar çözdük. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi de sizi ödüllü sorunuza baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.